Özel Zirve Tıp Merkezi'ne yeni çocuk doktoru. Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı uzman doktor Mehmet Şahin Arısoy, Özel Zirve Tıp Merkezi'nde hasta kabulüne başladı. Özel Zirve Tıp Merkezi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları uzmanı uzman doktor Mehmet Şahin Arısoy'u kadrosuna dahil etti. Özel Zirve Tıp Merkezi'nde çocuk hastalıkları bölümünde görevine başlayan ve görevini en iyi şekilde yerine getirmek için çalışacağını belirten uzman doktor Mehmet Şahin Arısoy, geleceğimiz olan çocuklarımızın en iyi şekilde sağlıklı büyümeleri ve gelişimleri bizim açımızdan önem taşımaktadır dedi.
on yedi Nisan itibariyle Nizip Zirve Tıp Merkezi'nde e, göreve başladım. E, daha öncesinde Konya Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. on dokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde uzmanlığımı tamamladım. E, Şanlıurfa, Bilecik, Samsun, e, Antep merkez olmak üzere birçok merkezde sağlık hizmeti verdim. En son olarak Zirve Tıp Merkezi'nde siz ve değerli halkımızın çocuklarına hizmet vermek üzere göreve başladım. Ee, özellikle bu son dönem açısından e, dikkat edilmesi gereken bazı hastalıklarla ilgili bilgi verme açısından e, kendimi görevli hissediyorum. E, bahardan yaza geçerken özellikle ishal ve alerjik hastalıkların artışı söz konusudur. Ailelerimizin bu konuda dikkatli olmasını öneriyorum. E, herhangi sağlık takibi ve hastalık durumlarında e, hizmet verme adına hepimiz Zirve Tıp Merkezi olarak e, hastalarımızın hizmetindeyiz.